10. soruya geldik. Yandaki şekilde çemberin içine kenarları teğet olacak şekilde bir düzgün altıgen çizilmiştir. Düzgün altıgenin çevresi 48 cm ise çemberin çapı kaç santimetredir diyor. Şimdi burada açıkçası biraz düzgün altıgenin özelliğini de bilmek gerekiyor olabilir. Ancak yine de biz şöyle bir hesaplamalarımızı neyin üzerinden yapacağımızı tahmin edebiliriz. Düzgün altıgenin çevresi 48 ise en azından bir kenarını bulmaya başlayabiliriz işleme. 48'i altıgen olduğu için, düzgün altıgen olduğu için, bütün kenarları eşit olduğu için bu anlamda 48'i 6'ya bölüyorum. 8 cm bir kenar uzunluğunu buluyorum. 8 cm. Peki benim ne işime yarar bu? Şöyle köşeleri birleştirdiğim vakit, bakın şu kısımdan köşeleri yine birleştiriyorum. Biraz karşılıklı diyebileceğim köşeler olsun bunlar. Şimdi burada aslında üçgenler ortaya çıkmış oldu ve bu üçgenlerin her biri birbirine eşit olmuş oluyor. Onun dışında 8 cm olduğuna göre burası da 8 cm, burası da 8 cm aynı anlamda. Ve gördüğümüz nokta merkez noktası, O noktası diyelim buraya. Dolayısıyla burası çember üzerindeki iki tane noktayı da birleştirdiğine göre aslında çapı vermiş oluyor. Ve bize zaten çapı soruyor. Çapın kaç santimetre olduğunu soruyor. 8, 8, 16 santimetrelik bir çap oluşturmuş olduk.